Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Yeni bir Arena Breakout videosuyla karşınızdayım. Sıra sıra bütün oyunları çekiyorum. Şimdi sıra arenaya geldi. Northridge İzolasyon diye bir etkinlik geldi. <clears throat> Hemen oynayalım. Yasaklı mod başla. Video çekmedim. İlk bu etkinliği oynarken. İnanır mısınız? Video çekmezken o kadar güzel lootlar geldi ki anlatamam. Özellikle bir tanesinde iki yüz k loot'la çıktım. İşte videoya denk gelmedi. Nasip, nasip. Şimdi hemen hızlıca bir oyunumuza giriş yapalım. Oo, güzel yere düştük. İlkini bilerek saldım. Çık yukarı. Nice, iki tane var. Gelişmiş her yerde bulunmuyor ne yazık ki. Bir şey değil mi? Çok güzel. Yemin ederim çok iyi silah çıktı. Bir şey değil mi? Muazzam. Yani şeytan kulağına çok iyi başladık. Aç abi. Bayağı iyi başladık yani. Neymiş? Uzi'ymiş abi. Uf. Şaka yapıyorsun. beş elli altı kullanan hiçbir şey yok ya. Yani bir şey değil mi?
Mecbur şöyle yapabiliriz bak. Yani o da mecbur. Bunu niye böyle yapıyorum? Bize envanterde alan açılması lazım. Neyse bunu da at gitsin abi. Uzi içinmiş. Güzel. Tankçı kepini de al abi. Kanka ses geçirir, ses geçirmez. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Bence konumuz iyi ya. Şurada çadır var. Bir çadıra gideyim. Bundan önce üç tane video çektim arkadaşlar. Yeter. Anasını anlattım merminin ya. Uf. Çat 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 la oğlum. Ya bu tuş niye takılı kalıyor? Ben bazen gerçekten size diyorum ki hani bak ya bak sinirlenmeyin. Hani birazcık rahat oynayayım şu oyunu. Abi tuş bir takılı kalıyor. Anlatamam yani. Neyse. Oğlum korktum ya. Ya kardeşim. Adam. Öldürdüm birini. Ara abi, çantada değerli bir şey var mı? Ara. Geç. Ara. Nerede baba desteği? Yemin ederim aldık. Fırla fırla fırla.
Evet arkadaşlar. Harika bir ilerleyiş kaydettik. Tam şu önümüze düşer. M P kırk Uzi'den daha fazla seviyorum. Aynen tam şu yola düşecek. Allah'ım yalvarırım kimse gelmesin. Ne çıkacak? Ver oğlum. Yalvarırım iyi bir şey verin. Hayır ya. Uf of. Bu nasıl bir şans ya? Bu nasıl bir şans abi, bizim elemanlar nerede ya? Uf. Anla ki ya. Abi. Uf. Neyse dostlar, olmadı. Sağlık değilmiş gerçekten. Yemin ederim. Nasip, nasıl ne sağlığı, nasip değilmiş ya. Uf. Abi ya. Ne alacağız abi buradan? Ya tümünü sat ya. Neyse dostlar, istediğimiz gibi olmadı. Hemen ilk düşen <laughs> dropta öldük. Aşırı şekilde zor ve gerçekten çok sağlam adamlar geliyor. Bir de ben derecelisini giriyorum. Yani rankım kasılsın diye. Rankım uzman üç. Eklemek isteyen varsa ekleyebilir. Şurayı şöyle S S alırsınız. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Goodbye.